Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve güzeller güzelle başarılı oyuncu Ayça Şınturan'dan güzel görüntüleri bir araya toplayarak video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutma lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın. Müzik